Sergen Yalçın konusunda Bodrum F K maçında çok büyük ihtimalle Sergen Yalçın'ın takım başında olacağı yönünde gelen bilgiler olduğunu ifade etti. Sen süreçle ilgili e, neler söyleyeceksin? Yani hoca konusu e, önemli çünkü geçen e, her dakika, her hafta kayıp. E, nasıl bir e, gelişme bekliyorsun, nasıl bir süreç bekliyorsun bununla ilgili?
Ee, Öncelikle bir belirsizliği anlatmamız lazım. Beşiktaş Kulübü'nde şu anda e, Sayın Serdal Adalı ve yönetimi e, resmen başkan değil. Evet, kongre iradesi e, seçti ama bunun için e, devlet nezdinde devir teslim töreninin yapılması lazım.
Şu an bilgi geldi. altı Ocak Pazartesi günü saat on birde mazbata törenlerini yapılacak, alacaklar.
Mazbata töreni var. Evet. Pazartesi günü mazbata töreni yapılacak. Ee, işin açıkçası normalde mazbata yapıldıktan sonra, kongre yapıldıktan sonra e, pazartesi bilemediniz salı günü en geç iki gün içinde ya da üç gün içinde mazbata töreni yapılırdı. Yani e, neden bir hafta sonraya bırakıldı? Yani sekiz gün sonra.
Ama şunu söyledi Sayın Adalı, biz dedi e, yöneticiler, biz iş yapma yetkisini aldık, e, işleri yürütecek imza yetkisini aldık, mazbatayı ilerleyen süreçte alacağız dedi.
Yani bir engel değil o zaman.
Evet.
Ee, öyle bakmamız lazım, öyle diyorsan. E, ama mazbata töreni şeydir, yani e, divanın e, görevleri yeni yönetime devretmesidir.
Yani seçim kanununda da böyledir zaten mazbata değil mi? <laughs> Belediye başkanları işte seçildiğinde, milletvekilleri seçildiğinde e, mazbatayı alırlar. E, Resmen göreve başlarlar.
Evet, yani o yüzden ilk defa ben e, geçmişten beri örneklerine baktığım zaman son otuz yıla e, biraz bir hafta sonra ilk defa e, gecikmeli yapı. Zaten bir haftanın ne önemi var diyeceksin. <coughs> Ama bir haftanın şöyle önemi var.
Bence de önemi var. Ben açıkçası şöyle bekliyorum.
Eskiden başkanlar üç yıl seçilirdi. üç yılda bir hafta önemli değildi ama şu anda dört kere beş, e, yirmi. yirmi haftanın bir yönetimin boyu e, süresi yirmi haftaysa bir hafta yoksa on dokuzdur.
Bir hafta gitti kaldı on dokuz.
O bir hafta değil, bir gün bile kıymetli olabilir. O açıdan bunun notunu alalım. E, tabii ki çalışmalara başladılar. Yani e, birçok e, gelişmelerde oluyor. İkinci başkan Hakan Daltaban oluyor mesela. Bu kesinleşmediği için görev dağılımları. Mazbata törenlerinin ne önemi vardır? İmza yetkisi vardır. Evet, doğru. E, çalışılabilir ama e, her yönetici, her kurum atacağı imza ile ilgili bir görev tanımı ister. Nedir mesela? Mali, işte muha- muhasibiye belli mi Beşiktaş'ta?
Henüz değil.
Değil. Yani işte muhasibiyenin onaylaması lazım. İkinci başkan belli mi? Başkan dışında belli değil. Genel sekreter belli mi?
Yani hoca konusundaki gecikmeyi buna mı bağlıyorsun?
Belli değil. Hayır değil. Değil. Hayır, sen çok e, odaklandığın için onu anlatmaya çalışıyorum.
Anladım.
Beşiktaş'ta e, mesela ikinci başkan e, Hakan Daltaban oluyor.
Evet.
Dün yapılan toplantıda böyle bir şey çıktı.
Zaten belliydi seçim sürecinde de kameralar karşısında, mikrofonlarda hep o vardı.
Evet, evet. Evet. Mesela e, Murat Kılıç as başkan oluyor. Ve e, Hakan şey e, Diğer yöneticilerden e, genel sekreter Uğur Far oluyor. Bir de Kaan e, Kasacı, o da as başkan oluyor. Ama burada tek fark İcra Kurulu Başkanı'nın e, Murat Kılıç olması. Yani hem as başkan hem de İcra Kurulu Başkanı. Aslında genelde işte ikinci başkan İcra Kurulu Başkanlığı yapabiliyordu ya da yönetimden birisi yapabiliyordu. Burada iki tane çok önemli figür oluyor o zaman. Yani bir tanesi e, Sayın Serdar Adalı'nın altında e, ikinci başkan olarak Hakan Daltaban, diğer tarafta da hem as başkan hem de İcra Kurulu Başkanı Murat Kılıç oluyor ki İcra Kurulu Başkanı'nın Beşiktaş için anlamı şudur. Bütün kararlarda yetki, imza hem A Ş'de hem e, kulüpte bunları takip edebilecek, bilanço okuma özelliği olan bir isim. Daha önce muhasebe üyelik yapmıştı Murat Kılıç, e, Sayın e, bir önceki başkan Ahmet Nur Çebi döneminde. O yüzden e, o konuda da deneyimli olduğu söylenebilir. E, böyle bir yoğun görev üstlendiğini görüyoruz. Diğer taraftan diğer görevler var mesela. Muhasebe üye kim olacak belli değil. İşte futbol takımına kim bakacak belli değil.
O zaman şöyle diyebilir miyiz?
Bunlara bakacak.
Pazartesi e, bu netleşecek. Salı veya çarşamba en geç e, <coughs> perşembe hoca konusu da belli olur.
Pazar günü Sayın Adalı Rize'ye gittiğinde orada Ahmet Akçelik ve Rize Beşiktaşlar Derneği üyeleriyle otururken sohbette onlar soruyor taraftarlar. Tabii kongre üyeleri akşam yemekte. Sergen Hoca cumartesi akşam mı diyor, pazar günü e, İstanbul'da olacakmış ki Sergen Yalçın'ın da e, cumartesi günü programının olduğu ifade edildi. Belli ki cumartesi programına gelecek. E, pazar günü de e, eğer başkan da e, öğrendiğim kadarıyla maçtan sonra, yani bugün e, maç var, maçtan sonra dönmüyor, yarın dönüyor.
Evet.
Yarın dönmesi demek pazar günü dönecek. Belki pazar günü de görüşme olmayabilir. Mazbata sonrasına da kalabilir. Pazar akşamı da görüşebilirler. Bu bir bu iş çok fazla uzuyor. İşin açıkçası e, tabii burada uzamanın nereden kimden kaynaklandığı konusunda
Yani Sergen Yalçın dışında başka bir isim olması sürpriz olarak algılayabilir miyiz?
e, yani Sayın Adalı'nın açıklaması ilk Sergen Yalçın'la görüşeceğim e, şeklinde. Ama Beşiktaş alternatifsi değil dedi. İki başkan adayı da öyle söylemişti. Sayın Adalı da onu söylüyor. Yani burada şöyle olan süreçler yok. Yani e, Sergen Yalçın kabul edecek kesin mi mesela başkan?
İşte onu, onu soruyorum. Yani o ihtimal de var.
Yani Beşiktaş yönü. Ben sadece B planınız var mı diye sordum da var dedi Sayın Başkan. İşte birçok.
Yani bu süreçte şimdi o zaman konu şimdi evet doğru yere geldi. Daha önce e, Sergen Yalçın'ın bir açıklaması olmuştu. Bu kaotik kaos ortamında e, kendi e, yorumcu olduğu programda durumu özetlemişti. Şartlar değişti mi? Yani o kaotik ortam bir nebze olsun ortadan kalktı mı Sergen Yalçın'ın gözünde? Ve şu aşamada Sergen Yalçın'ın Beşiktaş'ı reddetme ihtimali eskiye göre e, daha e, azaldı mı?
Ya bunun cevabını kendisi verecek. E, ama e, gelen bilgiler, tavırlar e, bunun azaldığını, en azından e, ekibi, e, ve çevresi sürekli Sergen Yalçın'ın e, çalışması gerektiği yönünde e, bir şey yapıyor, yayın yapıyor mesela. Sevenleri diyor ki Sergen Yalçın gelsin, yakın arkadaşları gelsin diyor. E, bu kadar demek ki istekli görünüyor ama şimdi e, bir taraftan hem dışarıdasınız, taraftar da şöyle düşünüyor. Acaba hoca mı isteksiz davranıyor? Bunu bir pazarlık malzemesi mi yapmak istiyor gibi düşünenler olabilir. Ee, Sergen Yalçın daha önce Sayın Ahmet Nur Çebi şampiyonluğu yaptıktan sonraki o dönemdeki pazarlık süreçlerinin iki ay sürdüğünü ve bunun Beşiktaş'a zarar verdiğini, hazırlık döneminin hep böyle görüşmelerle geçirdiğini söyleyebiliriz. Şimdi olağanüstü süreçlerde yok. Yani Beşiktaş'ın e, tabii bir an önce olsa e, iyi olur, hocası belli olsa ama e, yani Beşiktaş da böyle Sayın Adalı da bir akıllı tüccar gibi böyle hani çok şey yapmadı. Yani karşısında talepler çok önemli. Mesela yazılar yazılıyor. Üç buçuk yıllık bir anlaşma, üç buçuk yıllık bir anlaşma yapılacak diyorlar falan. Mesela yönetim kanadına soruyorum. Böyle bir üç buçuk yıl var mı diyorum. Ya yok, kim yazıyor onları diyor mesela.
E, yönetimin üç buçuk yıl kalacağı garanti değil ki zaten.
Hani mesela şöyle sesli sesli düşün, düşünüyoruz derler ya, e, sevgili Evren de dahil olabilir konuya.
Değil ki yani bizim.
Tabii.
Şöyle bir süreç olabilir mi? Yani bir geçiş süreci olup e, sezon başı itibariyle Sergen Yalçın'ın gelme ihtimali.
Yani
Yani zaten şu an olması gereken bence o. Çünkü hiçbir zaman yönetimler zaten kendi dönemleri dışında ileriye dönük futbolcu transferlerini ayrı tutuyorum. Hoca konusunda ve futbol aklı konusunda yönetimler hiçbir zaman geleceğe yönelik bir e, sözleşmenin altına imza atmazlar. Çünkü yine bir seçim var Beşiktaş'ta ve kısa vadeli olacak.
Ama şimdi şöyle Evren, var ama gelecek Beşiktaş yönetimi de takım başında Sergen varsa Sergen Yalçın, Sayın Sergen Yalçın'a hayır demeyecek bir yönetim olur.
İşte tam olarak ben biraz farklı düşünüyorum, skorlara bağlı. Çünkü Mayıs'a kadar olan süreçte Sergen Yalçın'la beraber de bir hayal kırıklığı yaşanırsa bence Sergen Hoca'nın kafasına takılan soru bu.
Evet.
Şimdi kendimizi Sergen Yalçın yerine koyalım.
Tıpkı şey bir önceki Van Bronckhorst gelmedi hatırlıyorsun değil mi?
Tabii tabii.
Devre arasında gelmedi.
Aynen öyle. Çok çok güzel hatırlatma.
Sezon başı geldi.
Van Bronckhorst'la devre arası konuşuluyordu. O kısa vadede nasıl gelmediyse ve sezon başında takımı alma inisiyatifini aldıysa, bu tercihi yönel, bu tercihe yöneldiyse, Sergen Yalçın da şu an benzerini yaparsa bence e, kimse şaşırmamalı. Çünkü ben Sergen Yalçın yerinde olsam tabii ki sezon başı gelmeyi tercih ederim. Şampiyonluk yarışından kopulmuş. E, takımın durumu ortada. Transfer konusu, yönetim bana diyecek ki hocam transfer yapamayacağız mesela. E o zaman benim gelmemdeki amaç takımı en üst seviyeye çıkarmaksa tamam yapalım da ama iki ay sonra yine kurban teknik direktör olacak. Yani siz düşünsenize Sergen Yalçın yerinde olsanız ikinci kredinizi, ikinci hakkınızı böyle bir dönemde mi kullanırsınız?
Yani evet seçim de var.
Yoksa sezon başında her şeye sıfırdan başlanmış, kamp programı yapılmış, transferler ona göre şekillenmiş. Ben sezon başını tercih ederim. Beşiktaş'ın iyiliği için de bence budur.
Yoksa Serdar Topraktepe ile sezon bitirilebilir. O sırada Sergen Yalçın hatta belki ilan da edilebilir. Biz kazanırsak Sergen Yalçın devam edeceğiz diye. Sergen Hoca daha alıcı gözle bakıp kendini hazırlayıp dışarıdan takip edip analizlerini yapabilir.
Dışarıdan takımı takip edip
Ve Mayıs'a şurada zaten kaç ay kaldı? Mayıs'ta, Mayıs sonunda da Haziran başında da Sergen Yalçın gelir. Bence bu model daha doğru. Ama işe duygusal bakıp, romantik bakıp şunu diyenler de olabilir. Saygı duyuyorum. Ee, yani katılmamakla beraber tabii ki saygı duyuyorum.
zor dönemde gelmiyorsan
Zor dönemde niye gelmedin, sen Beşiktaşlı değil misin? Bence Beşiktaşlılık doğru plan yapmakla mümkün olur.
aslında
Doğru planın altına ismini yazarsanız gerçek Beşiktaşlı olursunuz. Bence bu plan yanlış plan.
aslında Fatih Doğan'ın bu konuda fikrini merak ediyorum. Çünkü camianın nabzını bu anlamda tutacak en iyi isim. Yani şimdi Evren'in e, gündeme getirdiği konu iki açıdan baktığımızda Sergen Yalçın'ın şu dönemde hayır demesi e, nasıl yankı bulur taraftar gözünde ve Evren'in vurgu yaptığı olası başarısızlıkta bu geriye dönük e, bu izlerinde olumsuz anlamda siler Sergen Yalçın'ı.
Ya Sergen Hoca Beşiktaş'ta evet uzun yıllar futbol oynadı. Beşiktaş efsanelerinden biri oldu ama e, Fenerbahçe'de de, Galatasaray'da, Trabzon'da da oynadı yanılmıyorsam.
Evet.
Dört takımda da oynadı. E, her gittiği takımda da farklı açıklamaları var işin açıkçası. Yani e, süreç içerisinde. Ve Beşiktaş'ta yaşadığı şampiyonluk, e, o dönem geliş öyküsü, işte tribünlerden sevgi. Tabii o hava şimdi var mı? Yani Beşiktaş camiası Sergen Yalçın'ı e, o derece istiyor mu? Mesela bu tartışmaya açık bir konu. İsteyenler var yoğun bir şekilde. Ama e, eskisi kadar Sergen Yalçın demeyen bir grup da var. Hı hı. Yani yeter artık, iş uzadı. Ne zaman? Çünkü geçmişten kalan bir takım tecrübeler var. Ahmet Nur Çebi, Sergen Yalçın arasındaki eski o şampiyonluk sonrası o gerilimler, karşılıklı gerilimler ve işin uzaması Beşiktaş taraftarının ve takımının işte sakatlıklarla boğuşmasına yedi hafta mıydı? sekizinci hafta sonrasında ben hani yapamıyorum diyerek e, tükendim demişti.
Tükendim demiş.
Tükendim, götürüyorum. yedinci hafta tükendi ve yirmi iki tane de iyi oyuncusu vardı o sene. Pjanic'ler vesaire gelmişti.
Ve Sergen Hoca'nın başka takımlarda da bu tür e, sonları var. Benzer sonları var.
Evet.
Ya şimdi benim takıldığım nokta şu. Ya o zaman net konuşayım, net ifadeler söyleyeyim daha belki hoşuna gider.
Tabii ki.
Üç buçuk yıl. Ya bunu kim dile getiriyor? Mesela kim yazıyor? Ya buna bir bakmak lazım. Yani ben Beşiktaş yöneticilerini arıyorum. Üç buçuk yıllık bir anlaşma masada mı diyorum. Yok diyorlar yani nereden çıktı diyorlar. Yetkili isimlere sordum. Yani bu işin Sergen Hoca'ya bakıyorsun, Sergen Yalçın tarafına. E onlar da baktığın zaman bir uzun vadeli çalışmayız, üç yıl olmaz. Üç buçuk öyle bir şey yok.
Kariyerinde çok yok zaten üç buçuk yıllık imza.
Zaten bunu da doğru bulmadığını söylüyor.
Evet.
Ya böyle yapanları da diyor hani eleştiriyor bir televizyon programında. E şimdi hal böyleyken yani bir insanlar getiriyorlar Beşiktaş başkanını, yönetimini baskı altında oluşturacak bir enteresan bir yapı var yani.
Enteresan bir şekilde üç buçuk yıl falan vesaire. Kimsenin bu işte bir dahili yok. Peki doğru olan nedir? Neyi tartışmalıyız? Sergen Yalçın Beşiktaş'ta çalışır mı? Evet, çalışabilir. Çalışma ihtimali yüksek mi? Kesinlikle evet. Yani ne kadar çalışmalı? Evrenin baktığı yerden bakmamız daha doğru olur. Çünkü Sergen Yalçın altı aylığına gelirse ne olur? bir buçuk yıllık anlaşma nasıl olur? Bu tablo içerisinde üç buçuk yıllık mı? altı aylık mı? bir buçuk yıllık mı? Bence eğer bir anlaşma yapılacaksa hani bir buçuk yıllık anlaşma en mantıklı gözüküyor. Eğer üç yıllık anlaşma yaparsa kamuoyu tepki gösterir. Hayır, senin dönemin altı aylık.
Tabii.
Ee, üç yıllık anlaşmanın içerisine girerek yarın oluşabilecek tazminatlardan e, kim mesul olacak? Ne yaparsınız? Kontratta dersiniz ki <coughs> opsiyon koyarsınız. İşte Şampiyonlar Ligi'ne götürürse falan diye. <coughs> Pardon.
Sergen Hoca da önünü açar böyle bir durumda. Eğer ki altı ay sonra işler kötü giderse ben Sergen Yalçın'ın yeni gelecek yönetime ya da e, mevcut yönetim devam ederse ona yönelik önünü açacağını düşünüyorum.
Çok zor bir süreç. Yani Sergen Yalçın açısından da karar verme açısından da zor bir süreç.
Çok uzattılar bence. Yani gerçekten çok uzadı bu iş. Çok fazla e, her şey çok medyanın önünde tartışılıyor. Truman Show gibi. Yani yayınlarda vesaire şudur budur. Yani bu işlerde hani Sergen Hoca'nın bir televizyoncu e, formatında olması, yani yayınların olması, yorumculuk olması bence kendi sürecini e, olumsuz etkiliyor ya da olumlu etkiliyor. Yani bana göre olumsuz. Sen diyebilirsin ki olumlu diyebilirsin. Hı hı. Ama e, taraftar da şunu merak ediyor işin açıkçası. Hoca kabul ediyor mu etmiyor mu? İstiyor mu istemiyor mu? Şimdi hoca bir gün diyor ki ben bu dönemde kaotik dönemde gelmem. Şimdi kaotik dönemde geldi mi gelmeyecek mi belli değil. Bu sefer B planını devreye sokuyorsunuz. Bu sefer B planı olunca ah Sergen Hoca olabilir noktasına dönüyor. Şimdi aslında istiyor musun istemiyor musun? Ya bu bir pazarlık meselesi mi oluyor Beşiktaş'ta? Yani hani e, siz talep edildiğiniz zaman yüksek para e, ödenecek. Yok siz istediğiniz zaman e, daha az para ödeneceğini düşünüyorsunuz. Bu tür bu tür tartışmalar var. Filmin özeti şu. Beşiktaş'ta Sayın Serdal Adalı ateşten gömleği giydi. Toparlaması lazım. beş ay var, altı ay var ve yönetimi. Sergen Yalçın da ateşten gömleği giyecek mi, giymeyecek mi? Buna karar verecek.